Türker İnanoğlu'na bundan sonraki hayatında sağlıklar diliyorum. Türk sinemasına hizmetleri için de kendisini kutluyorum.
Saygılarımı sunuyorum sevgili Türker abim benim.
Çok sevdiğim bir insan. Yani Allah onu başımızdan eksik etmesin. Yeşilçam onunla yaşıyor.
Bay sinemadır. Hatta bay televizyondur. Ee, sana sevgiler sunuyorum Türker abi.
Yaptıkları çok. Hala sinema için yaşıyor. Onu bütün kalbimle, sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Türker abi, çok yaşa. Değil mi? Yani çok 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 uzun ve sağlıklı yaşa. Çünkü sen olmazsan ne oluruz bilemiyorum.
Türker gibi birkaç kişi daha olsa Türk sineması herhalde çok daha yüksekte olurdu.
O köy bizim köyümüzdür, gitmesek de görmesek de. Çok seviyoruz sizi, çok saygı duyuyoruz. Hep orada var olun. Lütfen.